Evet, burası Kümbet. Giresun merkeze 60 kilometre mesafede 1760 metre rakıma sahip güzel bir yayla. Biz şu karşıki ormanların içindeki düzlük alanda kamp yaptık. Şimdi kampı bitirdik. Mavi Göl'e doğru gideceğiz. Şu ormanların içinden sarı sonbaharın olduğu yerden geçeceğiz. Çok güzel bir yayla. Sırtın üstünde toplu bir yerleşim var. Kış turizminde son zamanlarda yoğun bir şekilde canlandığı bir yer. Evet, Kümbet'e gidiyoruz. Kamp Orada ekibiyle yolculuk turna suyunda başlıyor. Hepimize iyi yolculuklar. Karşıdaki kadrajda gördüğünüz araba Haluk hocamın arabası. Devam. Beyefendi, yolu niye kapatıyorsunuz? Yolu niye kapatıyorsunuz beyefendi? Ne?
Arkadaşım yolu açar mısın? Aç. Önce ben 2 yıllık müdürüm. Bana dedi ki Milli Eğitim sen de. Siz Bektaş Yaylası.
10 kilometre mesafedeyiz. Yukarıda sis görünüyor. Hafif çiseliyor. Bu gece zor olacak. Odun aldık. Vatandaş bizden para almadı. Kendisi bizi izlemiyor ama çok teşekkür ederiz.
Evet. Sonbaharın güzellikleri.
Evet. Sonbaharın renkleri. Bütün tonlarıyla. Görüş mesafemiz çok azaldı. Ormanın derinliklerine doğru kamp atacağımız yeri belirlemek için devam ediyoruz.
Göz doktoru arıyoruz.
Evet, gerçekten.
Arzu hocam gözler gitmiş herhalde, göremiyorum.
Yani.
Görme mesafem yok.
Evet, sisli, çiseli bir havada Kümbet'teyiz. Çadırları kurduk. Şimdi çadırların içini yerleştireceğiz. Şurada bir ateş alanı var. Önceden yakılmış bir ateş. Orayı kullanacağız. Soğuk 3,5 derece, 3 derece bir sıcaklık.
Ama ortam güzel. Evet, akşam olmak üzere. Ateşimizi yaktık. Burada önceden bir ateş yeri vardı. Etrafını çevirdik, ateşimizi yaktık. Akşam yemeği hazırlıklarına başlayacağız. Haluk hocam odunları parçalıyor. Ateşi yakmak zor oldu. Sürekli bir yağmur var. Etrafta kuru çalı bulamadık. Ama ateşimiz güzel oldu.
Yakında bunlar. Rakip kanal bu
Bilmiyorum. Salatayı
Agalar ne yaptınız böyle?
Abi var ya, sen hiç sorma ya ne yaptığımızı. Biz bile ne yaptığımızı biliyoruz. Bak bu meşhur Kümbet şeyi, pidesi.
Oy başım bak size ya.
<laughs> Cıs.
Evet. Aytekin hocam.
Buyurun.
Bunu ortasını ayırıyorum, sana yapıyorum.
Bir defa telif yedin, ne olacak?
O bir ay içerisinde bak, o, hani sana uyarı geliyor o zaman. Yapmayın diyor. O videoyu oradan silsen kaldırsan bile o telif duruyor sende.
Ama bir ay içerisinde dedin.
Ama ha bir ay içerisinde.
Gece sıcaklık eksilere düştü. Ama biz üşümedik.
Üşümedim.
Değil mi? Ben de üşümedim.
Ama iyi malzeme getirmişiz.
Konforumuz iyiydi.
Çok iyi.
İyi bir konfor.
Bak sabaha kadar köpekler bizi iyi korudu.
<laughs>
O güvenle uyudum. Yoksa var ya.
İki tane köpeğimiz vardı. Sürekli havladılar. Sabaha kadar hiç durmadan. Onları akşamdan beslemiştik.
Evet, bu.
Evet, çadırlarımız buz oldu. Şu anda toplayamıyoruz. Maalesef toplayamıyoruz. Güneşin gelmesini bekleyeceğiz. Buna rağmen üşümemek de güzel. Samet hocam.
Doğdu güneşimiz.
Doğdu güneşimiz.
Nerede hadi? Doğdu güneşimiz geliyor.
Çok güzel bir gün. Güzel bir güne uyandık.
Dışarısı sıcak sıcak.
Hiç bulut yok. Güneş de yaklaştı, gelmek üzere.
Komut ver.
Evet, yine böyle sucuklu yumurta olmadan ama bu sefer bakın kahvaltımızda ne var? Çiğ köfte, acılı ezme, ondan sonra söğüş.
Biraz karışıktı kahvaltı.
Ya bundan iyisi böyle bir yaylada can sağlığı.
Yanlış yaptın.
Arkadaşlar afiyet olsun.
Sabah çiğ köfte.
Yanlış yaptın.
Sol.
Yanlış yaptın.
Evet, çadırları güneşe çıkardık. Çadırı kurduğumuz yere güneş vurmayınca burada kurutmak zorundayız. Islak toplayamayacağımız için çadırların kurumasını bekliyoruz şimdi.
Oradan Mavi Göl'e geçeceğiz. Tabii ki öncelikle bu Kümbet Yaylası'nın güzel yerlerine gideceğiz. Yanacak olan çöpleri yaktık. Şöyle ateş alanda. Yanmayanları yanımızda götürüyoruz. Alanımızı tertemiz bir şekilde bıraktık. Ama Halit Hocam ne diyorsun? Bu çöp konusunda ne diyorsun? Ben o kadar çöp...
Ya çok